Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılının yeni görüntülerini, yılbaşının en son videolarını Ortaya Karışık kanalı olarak sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Özberk çiftinin bu yıl, bu yıl paylaştıkları en muhteşem görüntüleri, en özel kareleri sizler için özel ve özenli videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.